Kocaelispor Ergene Velimeşe maçında sizlerle birlikteyiz. Değerli futbol severler, Misli.com 2. Lig Beyaz Grup'ta Kocaelispor atakta. Sol tarafa doğru Gökhan ceza sahasına, Gökhan çevirdi. Gol şansı çaprazdan bir vuruş, kaleci çıkardı. Benhur vurdu, Emre çıkardı. Etkili geldi Kocaelispor. Benhur topun gerisinden ayrıldı. Sadece Yiğit Ali kaldı. Yiğit Ali kullanacak. İşaret geldi. Yiğit Ali baktı kaleye. Yiğit Ali vurdu dışarı. Yerden bir pas. Şimdi vuruş dışarıya. Top kaybı Ergene Velimeşe'de büyük bir boşluk var. Sol tarafta orayı buldu Yiğit Ali. Benhur rakibin üzerine gitti. Benhur çalımı attı ceza sahasında. Benhur şut şansı. Benhur vurdu. Kaleciden döndü Murat Cem. Gol şansı çok ilginç bir an ve gol geldi. Kocaelispor golü buluyor Batuhan'la. Çok enteresan bir pozisyon. Batuhan'ın golü. Kocaelispor 1, Ergene Velimeşe 0. Emre. Gökhan vurdu kafayı. Savunmanın arkasına Ergun'a. Ergun çaprazda. Ergun vurdu. Yan ağlarda top. Karar out. Semih. Semih'ten Ramazan'a. Ramazan baktı, içeriye girdi ceza sahasına. Ramazan çevirdi. Ters bir vuruş. Açıldı top. Şut şansı olabilir. Yiğit sağına çekti. Yiğit Ali soluna çekti şimdi. Yiğit Ali vurdu, savunmadan döndü. Muhammed Gönül Açar ayağının dışıyla vurdu. Top dışarı çıktı. Ramazan'dan savunmanın arkasına Batuhan. Bayrak kalkmadı, oyun devam ediyor. Batuhan aşırttı. Batuhan top direkten döndü. Top direkten döndü. Oyun devam edecek mi? Hayır. Bir hata. Batuhan aldı topu. Batuhan 3'e 2 geliyor. Kocaelispor. Batuhan bıraktı sola. Benhur vurdu. Ayağıyla çıkardı Emre. Benhur vurdu. Emre çıkardı. Atak devam ediyor. Uzak köşeye Ramazan'a. Ramazan çaprazda aldı topu. Ramazan ilerliyor. Ramazan çalımı attı. Ramazan sıfıra indi. Ramazan çevirdi. Top ağlara gitti, gol. Top ağlara gitti, gol. Bir an için top çıktı mı çıkmadı mı diye baktı. Hakem Sercan Akgül golü verdi. Kocaelisporlu oyuncular seviniyor. Benhur'dan top kaybı geldi. Nefis bir hareket Yüksel'den. Yüksel pasını da aktardı. Orta Ergun'a doğru. Ergun vurdu kafayı dışarıya. Net bir fırsat Ergene Velimeşe adına ama dışarı gönderiyor Ergun.
Hemen başlattı orada Eser. Son anlarda gol bulma çabasında farkı eritme düşüncesinde Ergene Velimeşe. Ceza sahasında tehlike var ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Enbiya'nın golü farkı 1'e indiriyor Ergene Velimeşe. Skor 2-1 oldu ve maç sona eriyor. Kazanan Kocaelispor oluyor. Kocaelispor galibiyetlerine bir yenisini daha ekliyor.